Merhaba, matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bu dersimizde 7. sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın Kazanım Kavrama Testi 15 eşitlik ve denklemler konusunu anlatacağız. Her birinin uzunluğu 20 santim olan 3 borunun uç kısımlarındaki x santimetrelik kısımları şekil 1'deki gibi boyalıdır. Bu 3 borunun boyalı kısımları şekil 2'deki gibi iç içe geçirildiğinde toplam uzunluk 50 santim oluyor. Bu şekilde ucuca ne yapıyor? Geçiriliyor. Yani buradan bir x santim azalmış oluyor. Buradan da bir x santim azalmış oluyor iç içe geçirildiğinde. Çünkü içte kalan kısım x olur. Burada da içte kalan kısım x olur. Zaten dışarıda kalan kısmı biz uzunluk olarak sayıyoruz. X'i soruyor bize. Şimdi biz ne dedik? Her birinin boyunun uzunluğu 20 idi. 20 çarpı 3 yazalım hemencik. 20 çarpı 3 eksi 2 tane x çıkardık. 2x. Ne oluyormuş? 50 santim oluyormuş. O zaman burası 60'tır. Eksi 2x eşittir 50 yapar. 60'tan kurtulmamız için eksi 60. Buraya da eksi 60 ekliyorum. Bu eksi 60 ile artı 60 giderse eksi 2x kaldı buradan. Eksi 60 ile 50'yi ne yapıyoruz? Topluyoruz. Buradan da eksi 10 geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken şu var. Genelde hep şunu soruyorum. Şimdi ne yapacağız diyorum. Eksi 2 ne yapılır? Artı 2 mi eklenir her iki tarafa diyorum. Evet diyorlar ve burada hata yapılıyor. İşleme bakmanız lazım. İşarete değil arkadaşlar. İşlemin tersine göre işlem yapmanız lazım. Yani burayı eksi 2'ye bölmeniz gerekir. Artı 2 ile toplamak değil. Her iki tarafı eksi 2'ye böldüğümüz zaman bunlar 1 olur gider. X buradan eksi eksi artı olur. Onu 2'ye bölersek de 5 olur. X 5'e eşit olmuş olur. Yani A şıkkında doğru cevabı verilmiştir. Aşağıdaki verilen terazilerden 1 ve 2. terazi dengededir. Verilenlere göre bu 3 terazi, 3. terazi dengede olabilmesi için bu terazinin sol kefesine kaç kilogramlık bir cisim eklenmelidir? Yani sol kefeye ne kadarlık bir cisim eklenmelidir diyor terazide olabilmesi için. Öncelikle burada üçgenlere x desek burası ne olur? 3x olur. Artı 2 eşittir. Burada da 2 tane x var ve artı 6 olur. Her iki tarafa eksi 2x dersek sağ taraftaki 2x'ten kurtulmuş oluruz. O zaman soldaki de artı 2'den kurtulmamız lazım. O zaman oraya da ne diyorum? Eksi 2 diyorum. Bu eksi 2 ile artı 2 birbirini götürdü. Bu 2x ile eksi 2x birbirini götürdü. 3x'ten 2x çıkarsa x kaldı.
6'dan 2 çıkarsa burada da 4 kalmış oldu. Şimdi gelelim ikinci teraziye. İkinci terazide biz neyi bulduk? Üçgeni bulduk. Üçgen neymiş? 4'müş. 4, 4 olarak yazdık. Yuvarlağa da y diyelim bu sefer. O zaman ne yapacağız? 4 artı y eşittir 8, 3 daha 11 yapar. 11'e eşittir. 4'ten kurtulmak için eksi 4 ekliyorum her iki tarafa. O zaman y'miz buradan ne gelecektir? 11 eksi 4'ten 7 gelecektir. Ne yaptık? Y'yi de bulduk. Yani burası neymiş? 7. Burası 7. Burası 4. Burası 4. 4. 4. 4. O zaman burada 12 tane vardır. 12 kilo vardır. 4 kere 4 16 kilo vardır. Burada da 7 7 14, 4 daha 18 kilo vardır burada da. 16'yı 18 yapabilmek için, dengede olabilmesi için 2 kilogram koymamız yeterli olacaktır. Eymen bir kitabın birinci gün x artı 2 sayfasını, ikinci gün 2x eksi 6 sayfasını okumuş. Geriye 3x artı 12 sayfa kalmıştır. Birinci gün ve ikinci günü toplayacağız ve geriye kalanı da topladığımız zaman toplam sayfasını vermiş olur. Eymen eğer her gün x eksi 5 sayfa okusaydı 8 günde bitirecekti. O zaman hemen işlemlerimizi şöyle yazalım. 8 çarpı x eksi 5. Yani 8 günde bitirmiş olsa çarpmamız gerekir. Sayfa sayısını verir toplam. Gün gün verdiğinde de onları topladığımız zaman x artı 2 artı 2x eksi 6 ve geriye kalanını toplamamız gerekiyor. 3x artı 12. Burada 8x eksi 8 kere 5 40 yapar. 40'ı yazdım. X, 2x daha 3x, 3x daha 6x yaptı burası da. 2 eksi 6 ne yapar? Eksi 4 yapar. Artı 12 ne yapar? Eksi 4 artı 12 artı 8 yapar. Evet, şimdi ne yapacağız? 6x'ten kurtulmamız lazım. Eksi 6x dedim. O zaman buraya da eksi 6x dedim. Burası eksi 40'tı. O zaman buradaki eksi 40'tan kurtulmak için artı 40 ekliyorum. Buraya da artı 40 ekliyorum. Burada 2x kaldı. Bu eksi 40 ile artı 40, 6x ile eksi 6x birbirini götürdü. Burası da 48 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x buradan ne geldi? 24 gelmiş oldu. X 24'tü, bize ne demiş? Okuduğu kitap kaç sayfadır? Yani bize şuradaki eşitliklerden herhangi birini soruyor. Ben direkt buradakini çekeyim. 8 x eksi 5'i x yerine yazalım. 8 çarpı 24 eksi 5 24'ten 5 çıkarırsak ne olur? 19 olur. Yani 8 çarpı 19. 19'a çarpmanın kolay yolu 20 ile çarpmak. 20 ile çarptığımız zaman ne olur? 160 olur. 160'tan da bir tane 8 çıkardığımız zaman 152 olacaktır. Kolay çarpma işlemi burada işimize yarıyor. 152 B seçeneğinde verilmiş. Kırtasiyede satılan kalem, silgilerin birer adetlerinin alış ve satış fiyatları aşağıda verilmiştir. Bir kalemden elde edilen kar, bir silgiden elde edilen karın iki katıdır. Yani buradaki karımızı bulmamız lazım. Satış, alış. Satıştan alışı çıkarırsak bize karımızı verir. O zaman alışı çıkarmak için alışı bizim eksiyle çarpmamız lazım. O zaman ne olur burası eksiyle çarparsak? Eksi x artı 2 olur. Şimdi burada o zaman eksiyle çarpıp topladığımız zaman çıkarmış oluruz. 2x'ten x çıkarsa x. 2 ile 1'i toplarsam da 3 yaptı. Yani x artı 3 bizim neyimizmiş? Karımızmış. Şimdi buradaki muhabbeti de aynı şekilde yapalım. Yani eksi ile çarparsak eksi 2x artı 7 olur. Bakın eksiyi her ikisine de çarpıyorum bu arada. Buna dikkatinizi çekerim. 3x'ten 2'yi çıkarsa x kalır. Eksi 9 diyor. Eksi 9'dan artı 7'yi çıkarırsam da eksi 2 olur. Şimdi burada ne diyor? Silgiyi iki katına alırsak diyor. Silginin iki katı yani 2x eksi 4. Neye eşitmiş? X artı 3'e eşitmiş. X'ten kurtulmak için her iki tarafa x diyorum. Ve burada eksi 4'ten kurtulmak için her iki tarafa da artı 4 diyorum. O zaman burada x kaldı. 4'ler gitti. Eksi 4 artı 4. Burada da x'ler birbirini götürdü. Burada da ne kaldı? Artı 7 kaldı. Yani x'imiz neymiş? 7'ymiş. Ne diyor şimdi? 8 tane kalem, 5 silgi satılınca toplam kaç Türk lirası kar elde edilmiş olur? Yani bize karı soruyor. O zaman burada x'i yerine yazdığımız zaman 7 ile 3 topla 10. 7'den 2'yi çıkar 5. Topla 8 tane kalem diyor. 8 ile çarp 80. 80 kar. 5 tane silgi 5 kere 5'te 25 tane de silgi. Topladığımız zaman ne yapar? 105 yapar. D seçeneğinde doğru cevabı bulmuş oluyoruz. Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki bir kağıttan kenar uzunluğu 2x eksi 1 santim olan kare şeklindeki bir parça kesilip çıkartılıyor. Son durumda kağıdın çevresinin uzunluğu 10 santim artıyor. 10 santim artıyor demek. Burası 2x eksi 1, burası da 2x eksi 1. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın sevdiği soru tarzı aslında. Bize eklenen yer neresi? Burası ve burasıdır. Aslında burası ne? Bir kare değil mi? Kare çıkartılıyor diyordu. Kare şeklinde bir parça çıkartılıyor diyordu. O zaman burası nedir? 2x eksi 1. Burası da 2x eksi 1.
10 santim azalıyorsa bunun bir tanesi ne olur? 5 santim olur. Yani 2x eksi 1 eşittir 5. Eksi 1 artı 1 eklememiz lazım. Her iki tarafa 2x eşittir. Artı 1 ile eksi 1 birbirini götürünce 6 kaldı. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde bu ikiler birbirini götürecektir. X eşittir 3 kalacaktır. Yani x'imizi bulduk 3. Buna göre bu kağıdın kesilmeden önceki alanı kaç santimetredir? Dikdörtgen şeklinde diyordu. Yani biz alanı bulmamız lazım. Alanı bulabilmemiz için bu iki tane uzunluğu çarpmamız gerekir. O zaman x'in yerine 3 yazacak olursam 2 çarpı 3 artı 1. Buradan da ne gelecek? 2 kere 3 6, 1 de orada 7 gelecek buranın uzunluğu. Buraya baktığımız zaman 4 çarpı 3 artı 3'ten 12 artı 3. Bu da ne gelecek? 15 gelecek. 15'i 7'yi çarpmamız lazım. Burada da şu taktiği uyguluyoruz. 7 kere 5 35, 7 kere 10 70, toplarsak 105 yapar çarpmanın kolay yolu. Emine ve Beyza'nın eşit sayıda bilyeleri bulunmaktadır. Emine bilyelerinin tamamını her bir kutuda 6 tane olacak şekilde A tane kutuya, Beyza ise bilyelerin tamamı her bir kutuda 4 tane olacak şekilde A artı 6 tane kutuya koymuştur. Buna göre Emine'nin kullandığı kutu sayısını bulmak için yazılacak denklem aşağıdakilerden hangisidir? Evet, eşit sayıda bilyeler söylediğine göre biz yapmamız gereken bilye sayılarını bulmak. 6 tane olacak şekilde A kutuya koyuyorsa burası nedir? 6 çarpı A tane bilye vardır. Eşit sayıda dediği için Beyza'nınkini de hesaplayıp buraya yazmamız lazım. 4 tane olacak şekilde de nereye atmamız lazım? A artı 6 tane kutuya atmamız lazım. Bu da buradaki bilye sayısını verir. Denklemimiz bu olmuş olur. Şıklara baktığımız zaman da B seçeneğinde bu cevabı bulmuş oluyoruz. Zaten bize denklemi çözmemiz değil, denklemi istiyor direkt. Aşağıdaki zeytinyağı ile tamamen dolu bir teneke ve hacimleri litre cinsinden yazılan boş şişeler verilmiştir. Bu şişelerden yeteri kadar vardır. Tenekenin içinde zeytinyağının tamamı x artı 2 litrelik şişelere aktarıldığında 5, 3x artı 2 litrelik şişelere aktarıldığında ise 2 şişe tamamen dolmaktadır. Buna göre tenekenin içindeki zeytinyağı 10 litrelik şişelere aktarıldığında kaç şişe tamamen dolar diye soruyor bize. Şimdi biz burada yapmamız gereken X artı 2'lik 5 tane aktarıldığı zaman tamamen doluyormuş. Yani x artı 2 5 ile çarpmamız lazım. Teneke miktarı değişmediği için aynen yazıyorum. 2 şişe diyor. 2 şişede neymiş? 3x artı 2'lik şişelere doldurulacakmış. O zaman bunlar birbirine eşit olduğu için buradan denklemimizi yapalım. 6x artı 4. Her iki tarafı eksi 5x diyorum. Artık daha hızlanmış olmamız lazım. Tüm soruları çözdüysek. 5x'ler gitti. Burada da 4'ten kurtulmam için eksi 4 eklemem gerekiyor her iki tarafa. 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. 6x'ten 5x çıkarsa x kalır. Burada da 4'ler birbirini götürür. Yani x eşittir 6 geldi. O zaman bizim miktarı bulabilmemiz için buradan herhangi bir tanesini çekelim. Ben burayı çekiyorum. 6 artı 2. Burada fark etmiyor hangisini çektiğiniz. İkisinde de aynı sonuç gelir. 5 çarpı 8 yapar. 8 kere 5 40. Yani bizim teneke neymiş? 40 litreymiş. O zaman 40 litre ise tenekemiz 10 litrelik şişelere doldurulduğumuzda 10'a bölersek 4 litrelik 4 tane şişe dolar 10 litrelik. Ahmet evine 2 tane televizyon almıştır. Aldığı bu televizyondan A marka televizyonun fiyatı B marka televizyon fiyatının 2 katının 400 TL daha fazladır. Yani B marka televizyonun fiyatının A eşittir 2B artı 400'müş. Ne yaptık? Matematiğe çeviri yaptık. Matematik diline çevirdik. Ahmet iki televizyonu ödediği toplam miktar B marka televizyonun fiyatının 4 katından yine B'nin 4 katından 2800 TL eksikmiş. Eksik diyor. Burayı o zaman hemencik eksi yapalım. Buna göre Ahmet bu iki televizyona toplam kaç Türk lirası ödemiştir? Şimdi buraya biz bir de B'yi eklediğimiz zaman burası ne yapacak bizim? 3B artı 400 TL para ödemişiz. Bu da neye eşitmiş? 4B eksi 2800'e eşitmiş. 3B'den kurtulmak için her iki tarafa eksi 3B eklersem ve buradaki eksi 2800'den kurtulmak için artı 2800 eklediğimizde denklemi zaten direkt çıkacaktır. 3B'ler gitti. 2800 ile 400'ü toplarsak 3200 yapar. 3200'de buradan 4B'den 3B çıkarsa B kalır. 2800'ler birbirini götürür. B neymiş? 3200'müş. Bize televizyona toplam kaç Türk lirası ödediğini soruyor.
O zaman ben 3200 iki katını almam lazım. O da nedir? İki katını alırsam 6400 yapar. 6400'e de 400 eklediğim zaman ne yapacaktır? 6800 yapacaktır. 6800 de bizim A'ya eşittir. O zaman A ile B'yi topladığımız zaman ne yapar? 10.000 yapar. Yani D seçeneğine doğru cevabı bulmuş oluyoruz. Yunus'un yaşı Gamze'nin yaşının 3 katının 5 eksiğiymiş. O zaman Gamze'ye ben A dersem Yunus'un yaşı ne olur? 3A eksi 5 olur. Ne yaptık? Hemen çevirimizi yaptık. Bir daha uğraşmamak için okuyunca denklemin çevirisini yapıyoruz. 10 yıl sonra Yunus'un yaşı Gamze'nin yaşının 10 yıl sonra, o zaman her iki tarafa 10 ekleyelim. 3A eksi 5 artı 10. A artı 10. Gamze'nin yaşının iki katı olacağına göre, o zaman bunun iki katını aldığımız zaman buraya eşit olacağına göre yaşları farkını soruyor. Burası ne gelecek? 3A artı 5 gelecek. Burada da 2A artı 20 gelecek. 2'yi içeri dağıttığımızda. 2A'yı her iki tarafa yazdığımız zaman buraya da 20'den kurtulmak için 20'den değil 5'ten kurtulmak için eksi 5 yazıyorum. Eksi 5 yazıyorum. Neden 5'ten kurtuluyor? Çünkü A'ları buraya biriktirdiysem buradaki 5'lerden kurtulmam lazım. Buradaki sayılar gittiği zaman 3A'dan 2A çıktığı zaman A kalır. 2A'lar birbirini götürür. 20'den 5 çıkarsa 5 kalır. Yani A'mız bizim neymiş? 15 kalır. A'mız bizim 15 olur 20'den 5 çıkınca. A'mız 15 ise 3 katı ne olur? 15'in 45 olur. 45'ten 5 çıkarsa ne olur? 40 olur. Yani Yunus'un yaşı 40'mış. Bu ikisinin arasındaki farkı soruyordu bize. O da nedir? 25. C seçeneğinde doğru cevabı bulmuş oluruz. 40'tan 15 çıkarsa 25'tir. 10. soru. Şekil 1'de okları yönünde açılabilen genişliği 4x artı 40 cm olan iki eş bölmeden oluşan elektronik kapı görseli verilmiştir. Kapının her iki kanadı şekil 2'deki gibi yarısına kadar açılarak ortadan 4 artı 70 santim genişliğinde geçilebilecek boşluk oluşmaktadır. Buna göre bu kapının genişliği kaç santimetredir? Yarısına kadar açılarak dediğine göre 4x artı 40'ı 2'ye bölmemiz gerekiyor. Bu x artı 70'e eşitmiş. 4x'i 2'ye bölersek 2x yapar. 40'ı 2'ye bölersek de 20 yapar. Eşittir x artı 70. X'ten kurtulmak için her iki tarafı eksi x ekliyorum. Artı 20'den kurtulmak için de eksi 20 ekliyorum.
Artı 20 ile eksi 20 birbirini götürdü. Burada da x'ler birbirini götürdü. 2x'ten x çıkarsa x. 70 ile 20'yi çıkartırsak da 50. X'imiz neymiş? 50'ymiş. Bu kapının genişliğini soruyor. Yani 4x artı 40'ı soruyor. 4 çarpı x'imiz 50 olarak bulduk. Artı 40. 4 ile 50'yi çarparsak 200 yapar. Artı 40 eklersek de 240 yapar. Yani C seçeneğine doğru cevabı bulmuş oluyoruz. 11. soru. Aşağıda dengede olan iki terazi verilmiştir. Buna göre üçgen kaç kilogramdır? Burada toplara A dersem burası A, burası 3A olur. 18 artı A eşittir 8 artı 3A olur. Her iki tarafa eksi A'ya eklediğimizde A'lar birbirini götürecektir. Buraya da eksi 8 eklediğimizde de eksi 8'ler birbirini götürecektir. Burada da ne gelir? 10 eşittir 2A gelir. O zaman 5 eşittir A olur. A'mızı bulduk 5. O zaman 5, 5 ne yapar burası? 10 yapar. Burası toplam 16 yaptı. Buraya geldiğimiz zaman da 4 artı buraya da x diyelim. X. 4'ten kurtulmak için her iki tarafa eksi 4 eklediğimizde 12 eşittir x gelecektir. Bize de zaten x'i sormuş oluyordu. Yani C seçeneğinde 12'yi bulmuş oluyoruz. Evet, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.